Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah. Efendim sigara. E, zamlar geliyor. <laughs> Hem kesene zarar, hem sağlığına zarar, hem zarar hem de çevrendeki insanlara zarar. Nasıl? İşte o kötü koku yayıyorsun bir. Hakikaten öyle bu işin şeyleri var, müptelaları var. Adamla böyle beş dakika oturamazsın. Boğuyor ya, nefes alamıyorsun. Oksijen var. Bak iç, içtiği halde değil ha, yanında boş otursun. Adam öyle bir sinmiş ki koku, aman ya Rabbi. Aman ya Rabbi, yani acayip bir şey. Hem insanlar senden tiksiniyor, uzaklaşıyor. Hem efendim bir sürü zararın var. O dumanı soluduğun zaman, çevrendeki insanlar soluduğu zaman, yani bunlar hep vebal, kul hakkı. E bugün sigara mekruhluğu geçmiş, Diyanet haram diye fetva vermiş. Yani tamam tütün mekruhtu da bu sigaranın içinde bir sürü katkı maddesi var. Dolayısıyla biliyorum zaten içen de halinden memnun değil. E bundan nasıl kurtuluruz? Bundan nasıl kurtuluruz? E tabi dua, biz Müslümanlar duanın gücüne inanıyoruz. Ama bu şu demek değildir yani, hani sen bu duayı yaptın yüzde yüz garanti bundan kurtul. Bu doğru olmaz. Bu Cenab-ı Allah'ın takdiri. Biz dua ile Allah'a iltica ediyoruz. Allah icabet eder, etmez. Duan kabul olur. Dünyada mı görürsün mükafatını, ahirette mi görürsün? Yani takdir Rabbimizin, bu kadere müdahale değil. Tamam dua kaderi değiştirir ama yine Allah'ın takdiriyle olacak bir iş. Sen Allah'tan iste. Halisane niyetle Allah'ım ben bu pislikten kurtulmak istiyorum. Evet, sigara pis bir şeydir. Bir hoca efendi öyle diyor. Yani temiz bir şey tuvalette içilebilir mi? Tuvalette ekmek yiyebilir misin? Korkarsın çarpılırım diye. Ama tuvalette sigara içiyorsun. Pis olan yerde temiz şey yenip içilmez. Demek ki pis olan yerde bunu rahat rahat içebiliyorsan e bu da pislik bir şey yani. E kurtulmak için bu pis şeyden bir ayeti kerime var. Kardeşlerimiz o ayeti kerimeyi ekrana versinler. Benim güzel kardeşlerim, bu ayeti kerimeyi kırk bir defa bir süte okuyorsunuz. Sigarayı içen kendi okuması lazım değil. Bir başkası da okuyabilir. Sütü ona içirebilir. Böyle de olur. Ekranda gördüğünüz bu ayeti kerime kırk bir defa bir süte okunuyor. Sigara içen kimse o bir bardak sütü içiyor. Birkaç defa tekrar etmeyi tavsiye ederiz. Cenab-ı Allah'ın izniyle sigaraya karşı bir tiksinme gelir diyor, ümit ediyoruz. Bu niyetle, bu hayır niyetle yapalım. Rabbimizin takdirine işi bırakalım. Vesselam.